Merhaba Mira El Mundo kanalının değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Devam etmeden önce videomuzu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. İzlemeyi severim. Can Yaman ve Demet Özdemir'in rüya gibi aşkı İstanbul'da yeniden yeşeriyor. Rüya ile gerçek arasında Can Yaman ve Demet Özdemir bir masal başlıyor. Aşk ve tutkunun şehrinde. Yıllar sonra bile bazıları aşk hikayeleri unutulmaz kalır. Can Divit ve Sanem Aydın gibi. Hayalperest dizisi Erkenci Kuş sadece Türkiye'de değil, dünyada da milyonlarca izleyicinin gönlünü fethetti. Dünya. Bu büyülü aşk hikayesinin kahramanları Can Yaman ve Demet Özdemir geri dönüyor. Dizinin çekildiği o şirin sokaklarda izleyicilerini ağırlayan İstanbul'da. Ama bu sefer sadece dizide değil, gerçek İstanbul'un kalbinde. Rüya ile gerçeklik arasındaki sınırda. Peki, onların izlerini takip etmeye ve kendinizi İstanbul'un büyülü dünyasında kaybetmeye ne dersiniz? İstanbul'da rüya gibi bir keşif. Hayallerin şehri İstanbul. Bu şehir, yüzyıllardır medeniyetlerin başkenti olan ve efsanelere konu olan şehir, artık romantizmin merkezi konumundadır. Tutku ve hayaller. Daydreamer serisindeki her kare farklı bir tarafı yansıtıyor. Şehrin, tarihin sürüklediği sokaklarda bir aşkın ilk adımları. Boğaz kıyısında birbirine bakan iki kalbin çırpınışları. Bu özel atmosferin kalbinde Can Yaman ve Demet Özdemir'in enerjisi var. İstanbul'un damarlarına işledi. Beykoz'un kalbinde bir aşk yuvası. Can Divit evi doğanın içinde saklı bir cennet. Sessizliğin melodisinde Beykoz. Can Divit'in evi sıradan bir ev değil. Aynı zamanda sevginin yeşerdiği, duyguların dile geldiği bir limandır. Bu mahalle, Boğaz'ın taze esintisiyle ıslanmış, kalabalıktan uzak bir masal diyarı gibi. İstanbul. Sanem'in hayallerini ve Can'ın sessizce izlediğini hissedebiliyorsunuz. Beykoz'un tarihi sokaklarında yürüyüş yapın. Üstelik Beykoz Kundura'nın film setleri. İşte bu sihir burada yazılı. Sanem'in kitapçısı, ajansın renkli ofisleri. Can'ın stüdyosu.
Bir film setinden çok daha fazlası, bir duygu, bir anı. Çukurcuma, Sanem'in kalbinin attığı mahalle. Çukurcuma'nın pastel renkli sokaklarında yürümek, sanki kalbine girmek gibi. Şehrin her köşesi Sanem'in saflığı ve hayalperestliğiyle dolu. Antika dükkanları arasında dolaşırken, aniden karşınıza çıkacakmış gibi görünüyor. Onunla yüz yüze. Orhan Pamuk'un Masumiyet Müzesi'nde ruhunu bulan bu mahalle, İstanbul'un bohem tarafının kalbini oluşturur. Galata'dan Sultanlığa, aşkın izleri. Dizideki ikonik sahnelerde görülen Galata Kulesi, bir anıt niteliğindedir. İstanbul'un geçmişine ve bugününe nüfuz eden aşkın üzerinden geçen feribotlar. Galata Köprüsü, şehrin kalbi etrafında dönen hikayeleri anlatıyor. Ve elbette Sultanahmet ve Ayasofya. Her biri bir zaman yolculuğu, bir duygu dalgası. Ayasofya'nın mistik sessizliği ve Sultanahmet'in aydınlatıcı etkisi. Daydreamer'ın atmosferi sadece romantik bir derinliğe sahip değil, aynı zamanda tarihi bir derinliğe de sahip. Can ve sokaklı.